Ben senin yanındayım, ayrılmayacağım, tamam mı? Na, durumun nasıl? İyi.
Hepinizi çok seviyorum de.
Hepinizi çok seviyorum.
Ben çok iyiyim, beni merak etmeyin de.
Ben ben çok sevdiğim, beni merak etmeyin.
Bir de öpücük at.
Elif'i alayım mı?
Elif. Elif annenin
Ben bir Elif.
Ben geleyim.
Ha, sen ama şey yapma. Anneyle bir buluşturalım. Gel canım, gel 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 annenin yanına gel.
Yoldayım Ahmet, beni kurtarsınlar.
Babam orada.
Burada burada baban.
Babama Ela'yı der misin?
Dedik, dedik, söyledik. Söyledik, tamam. Tamam Ela.
Ama ben çok korkuyorum.
Korkma, korkma. Korkma Ela.
Ben seni keman çaldığında dinlemeye de geleceğim. Çekme, tamam mı bebeğim? Çok güzel, çok akıllı bir kızsın sen.
Eda ile görüşüyor musun?
İnci.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, daha iyiyim.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Çok korkmuşsun.
Teşekkür ederim. Ama çok korktum.
İyileşsin. Tekrardan ziyaret etmeye geleceğim ben, tamam mı canım?
Tamam, teşekkür ederim her şey için.
Bana keman çalacaksın.
Çalacağım.
Kemanı dinleyelim. Olur mu?
Sen bir an önce iyileş, tamam mı?
Hepimiz.
Sana söz verdik.
Abi sesleri geliyor.
Seni oradan inşallah çıkartacağız. Tamam.
Aşkım sakin ol bak.
Az sabret. Az sabret.
Buldular seni.
Az sabret.
Çalışmaz Halil.
Çekin. Beni çekin. Çekin madem.
Çekmediğimiz sürece Abi bir iki üç.
Haydi bismillah.
bir iki üç. Çek abi, çek çek çek. Geldi geldi geldi.
Çek abi. Çek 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 çek.
Abi en son burada yalan.